Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. Şimdi de dijital göstergelerde meydana gelen arızalar, arızaların tespiti, arıza yapabilecek kritik noktalar ve üzerinde bulunan elektronik e, parçaların hangilerinin değiştirilmesi gerektiğini ve hangilerinden arıza yaptığı hakkında bilgi vereceğim. Bu kart benim kendi aracımın ön dijital e, gösterge tablosu. E, bir an e, kendiliğinden gitti. Bütün göstergeleri e, gayri faal olmuştu. Ben de birkaç tamirciye götürdüm. Burada yapılmadığını, İstanbul'a göndereceklerini ve yedi yüz T L gibi bir fiyat fiyata yapacaklarını söylediler. Ben de bunun üzerine söktüm. Kendim yapma cihetine gittim. Ve sonunda başarılı oldum ve bu, bu videoyu çekip siz değerli arkadaşlarımıza e, katkıda bulunması amacıyla çektim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aracın içerisindeki gösterge tablosunun iç yapısı ve elektronik kartları bu şekilde. Şu görmüş olduğunuz yerler araçtan gelen e, enerji kablolarının soketleri. E, bazılarında on beş, bazılarında on sekiz yirmi pinli bağlantı kabloları. Öncelikle şu gö- görmüş olduğunuz karttaki iki, mavi olarak gösterdiğim iki tane kondansatörü değiştirmenizde fayda var. bir mikrofarad altmış üç volt. Bacakları da eksi artı şeklinde e, gösterdiğim şekilde bağlantısı ve e, alt kısımda da yine aynı bir kondansatör var. Genelde bu kondansatörleri değiştirdiğimiz zaman arızayı tespit etme, etme olasılığımız yüksek. Bu alttaki de mavi e, kondansatör on mikrofarada altmış üç volt. Genelde e, arızaların, yani kolay bir şekilde yapabileceğimiz arızalardan bahsediyorum. Yani detaya girmiyorum. Detaya girdiğim zaman e, içerisindeki e, devre üzerindeki bulunan e, şeyler, e, entegreler falan var. Bunların ölçümünü siz kolay kolay yapamazsınız. Şu görmüş olduğunuz iki e, siyah kondansatörlerde yüz mikrofaradda yirmi beş volt. Yolları da şu şekilde gösterdiğim gibi. Diğeri de e, yüz mikrofaradda yirmi beş volt. Zaten aynı ikisi.
Evet, kartın sağ tarafına doğru gittiğimiz zaman, yani sağ taraftaki dirençleri ve transistörleri de kontrol etmek lazım. Ama genelde bu kondansatörlerin içindeki sıvı zamanla kuruduğu için e, arıza yapabiliyor ve bazı göstergeleri çalışmıyor, çalışmıyor. Şu görmüş olduğunuz siyah kondansatör de e, üzerinde silikon sürülmüş e, hareket etmemesi için. Bu da e, on mikrofarada altmış üç volt, e, eksi bacağı üst taraf, artı bacak alt taraf olarak e, işaretlediğim şekilde. Arkadaşlar genelde elektronik bilgisi olmayan arkadaşlar sökmesin bu e, kartı. E, yapılacak arızayı daha da e, kötü bir hale getirebilir. O yüzden biraz elektronik bilgisi olması lazım. Şu görmüş olduğunuzda siyah kondansatör yüz mikrofarada on altı volt. Evet. Başka tespit edebildiğimiz parçalar var mı? Onlara bakıyorum. Genelde kondansatörlerin şişmesinden ya da arızalanmasından dolayı göstergelerde problem oluşabiliyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi yüz mikrofaradda on altı volt kapasitörden gelen kabloyu kontrol etmek lazım. Altında kırmızı olarak gördüğün, gördüğümüz e, kondansatör de taş kondansatörlerdir. Bunlar genellikle e, kolay kolay arıza vermez. E, diyotlar, dirençler, artı kapasitörler bu tip elektronik parçalardan e, arıza verebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi şu sağ taraftaki kart üzerinde bulunan sarı şekilde e, ki e, kondansatörler var. Onları da tespit etmek, kontrol etmek gerek.
Ben bu değerlerini tespit edip e, size göstermiş olduğum kondansatörlerin tamamını değiştirdim. üç, üç, üç T L gibi bir e, fiyatı var. Yani üç T L'ye e, kartı tamir etmiş oluyoruz. Yani çok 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 cüzi bir şekilde. E, normalde bunun tamirine yedi yüz T L istemişlerdi. Ben vermedim. Kendim yapma e, cihetine gittim ve Allah'a şükür e, kartı kurtardık. Ve şu anda faal bir şekilde aracımda taktım ve çalışıyor. Bir de kartlar arası iki gösterge kartıyla beyin e, fonksiyonunu yerine getiren entegrenin bulunduğu kartın arasındaki bağlantı kablolarını kontrol etmek lazım. Yani bunlarda bir tanesinin kopması ya da deform olması yine e, gösterge panelimizdeki bazı e, göstergelerin çalışmamasına engel olabiliyor. Mesela e, hararet göstergesi, işte yağ e, göstergesi, e, benzin e, depodaki benzinin e, dijital göstergesi ve benzeri göstergelerden bazılarında problem yaratabiliyor. Şu görmüş olduğunuz tespitini yaptığım kondansatörleri değiştirirseniz e, büyük e, oranda kartınız çalışacaktır.